Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda da Standard & Poor's ve NASDAQ borsalarının teknik analizine bakalım. Standard & Poor's 500'de başlıyorum. Uzun vadeli yükseliş trendinin bittiğini ve bunun şu düşüşün sadece bir tepkisi olduğunu söyledim. Çünkü sürekli aşağı doğru düşerse büyükler maldan çıkamazlar. Burada da bu yükseliş yeni en yüksek yapmadan gördüğünüz gibi 4638 seviyesinde sona erdi ve gördüğünüz şurada da bakın arkadaşlar son 6-7 gündür sürekli bir gevşeme var fiyatta. Ve bu gevşemenin devam etmesini bekliyorum. Şu anki düşüncem uzun vadeli yükseliş trendinin şu bölgede bittiğini biliyorsunuz. Ve yükseliş trendi bitince arkadaşlar şu bant arasında bir süre yatay hareket ve ondan sonra yeniden trendin başlaması lazım ve bu sefer düşüş yönlü. Beklediğim hareket 4600 ile 4100 bandının arasında yatay hareket etmesi ve şu anda da kısa vadeli artık yönün aşağı yönde olduğunu geçen hafta da aynılarını söylemiştim ve bu gevşemenin devam etmesini bekliyorum Standard & Poor's 500'de. Ve göstergelere baktığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi RSI'ler artık daha aşağıda tepeler yapıyorlar ve yönleri aşağıda 50 seviyesine doğru yaklaşıyorlar. Tepeler dipler daha aşağıda. Her ne kadar 14 kısa periyot yukarıdaysa da düşüş sürüyor, olumsuzluk. Stokastik slow gevşiyor. Aşırı satım bölgesine girmek üzere ve MACD arkadaşlar, MACD aslan bakın sat sinyali onaylıya dönmüş ve MACD de kendi triggerini aşağı doğru kesmiş, sat sinyalini üretmiş. Dolayısıyla bu şartlar altında Standard & Poor's 500 endeksinde biraz önce de belirttiğim gibi arkadaşlar 4100'lere doğru düşüşün devam etmesini bekliyorum. Nasdaq'a bakalım arkadaşlar. Nasdaq'ta da bir tepe yapıp aşağı doğru döndük ve bu tepede bir önceki tepeyle hemen hemen aynı seviyede 15.200 civarında, azıcık birkaç 5-10 puan daha yukarıda olabilir. Ve geçen hafta şu bölgedeydik, düşüşün devamı demiştim. Pazartesi bir yukarı oldu, salı günü aşağı bunu tamamen kapattı ve ondan sonra çarşamba günü şuradaki gördüğünüz boşluğu, gap'i, down gap'i bırakarak aşağı doğru gevşemeye devam ettik. Burada da beklenti arkadaşlar 13.000 ile 15.000 bandında yatay hareket etmesini bekliyoruz. 13.000 bandını aşağı doğru kırdığı zaman arkadaşlar 11 binlere doğru düşüşün devam etmesi beklenir. Arkadaşlar RSI'lar gördüğünüz gibi Nasdaq'ta daha fazla olumsuz konumda. Çünkü 14 günlük 28 günlüğün altına inmiş ve her ikisi de 50 seviyesinin altında ve kendi desteklerine doğru hızlı bir şekilde gevşiyorlar. Stokastik slow trigger'ın altında aşırı satım bölgesine yaklaşmış durumda ve MACD'ye bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da MACD onaylı sata dönmüş. MACD de burada sat sinyali üretmişti. Dolayısıyla burada da gevşemenin devam etmesi kaçınılmaz arkadaşlar. Tabii ki bu arada Amerikan borsalarından çıkan paranın bir kısmının Arjantin, Brezilya ve Latin Amerika ülkelerine girmekte olduğu ve onların borsa endekslerinin artık tarihi düşen dirençlerini yukarı doğru kırmak üzere olduklarını da görüyoruz. Darısı bizim başımıza diyelim. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.